Kapısında da şöyle yazıyor. Ölüm bu kapıdan giremez. Bergama'da Asklepion diye bir oluşum var. Asklepion şifahane demek aslında. Kapısında da şöyle yazıyor. Ölüm bu kapıdan giremez. Ama bunu nasıl yapıyorlar? Ölümcül hasta içeri almıyorlarmış. <laughs> Hasta geldiğinde şöyle bir prosedür var. Bir kapı var, demir bir kapı. İçeride de o binaya, o kapıyı bağlayan işte taştan, parkeden böyle bir patika gibi bir yol yapılmış. İçeriden bir rahip geliyor. Sizi dinliyor. Probleminiz ne? Eğer hallolacak gibi bir şeyse bak şimdi diyor, ben seni içeri alacağım. Kol kola gireceğiz. Bu yolda beraberce yürüyeceğiz. Ve yürürken ben senin iyileşebilmen için tanrılara yalvarmaya, dua etmeye, yakarmaya başlayacağım. Eğer tanrılar senin iyileşmene izin verirlerse seni içeri alacağız ve iyileştireceğiz. Şimdi o ruh haliyle zaten hastasın.
Evet.
O anda bir hipnoz haline girmeye başlıyorsun. Kapıya ulaştın. Rahip sana diyor ki tanrıların sevdiği bir kulmuşsun sen. Tanrılar senin iyileşmene izin verdi. İçinden istediği, ah, yırttık abicim. Çok güzel.
İstemek tamam, inanmak da tamam.
Zaten yetki.
Yetkiyi de vermiş.